Blow my mind with
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle nasıl kanalda video silinir onu göstereceğim. Şimdi YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz buradan. Buradan kanalımıza gireceksiniz. Kanalıma gireyim. Buradan neredeydi şu? Ha. Şuradan şu video yöneticisine gireceğiz. Video yöneticisi. Buradan gözüküyor kaç tane videomuz oldu. Video 9. Bende 9 tane video var. Burada mesela bunu sileceksiniz. Düzenleye değil de şu düzenleye değil de yanında aşağı doğru ok var. Ona basıyorsunuz. Buradan sil var. Onu siliyorsunuz. Yani bu kadar basit. Bazıları bunu çok uzun yapmış. Yani çok uzunu var ama ben kısa yoldan gösterdim. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.